Türkiye'de ciddi bir ekonomik sıkıntı var.
İnek gibi sağıyor vatandaş.
3 milyona 4 milyona ev alıp da 2 bin liraya 3 bin liraya kiraya verir misin? Vermez.
Evi para almıyorum yani, alıyor gibi görünüyorum da almıyorum.
12 bin lira kira veriyorum yani, sıkıntı yaşıyoruz yani öderken.
Amacı bir yerden fazla fazla gelir elde etmekse başka bir şey kullansın o zaman o 3 milyonu.
Eylül ayı kira artış oranı %65 olarak açıklandı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani kira oranları zaten yüksek. Yani %25'ti ama ev sahipleri zaten uymuyordu. Kafalarına göre 5'gen 10 yapıyorlardı. Yani kirada geçinenler için durum çok vahim. Kirada değilim şu an. Yüksek tabii ki. Sonuçta 17 bin lira maaş alan insanlar var. 10 lira en kötü şu an kirada oturuyorlar. Bu insanlar 7 bin lirayla nasıl geçinecek? Yani devletin kesinlikle zam oranlarını doğru düzgün belirlemesi gerekiyor. %65 şu an için çok yüksek bir oran. Ve vatandaşı özellikle asgari ücretle geçinenleri düşünmesi gerekiyor.
Ya ne düşüneyim kardeşim, Allah ev sahiplerine vicdan merhamet versin. Adam 17 milyar maaş alıyor, 15 milyar kira istiyor. Bir an elinde vicdanın üzerine koyun da ona göre insanlardan. Sen evine ne yaptın? Çivi mi çaktın? Evin ne değer kazandı da kira yükselttin bu şekilde? Ben evim kira değil ama kiracılara gerçekten acıyorum. Allah yardımcıları olsun. Abi sen istiyorsan ona göre de devlet de bunun önünü açacak, işçiye verecek, kiracıya verecek, destek olacak, yardımcı olacak. Sosyal devlet bu demektir. Ev sahiplerine Allah vicdan merhamet versin. İnek gibi sağıyor vatandaş.
7 lira veriyor, artacak bu ayın sonunda, ne yapacak bilmiyorum. Kaç lira bilmiyorum, hükümet ne yaptı, bir emekli maaşı var, onunla geçinmeye çalışıyor. Çocuklar yardım ediyor işte. Çocuk okuyor, geçinmeye çalışıyor.
Çok fazla uygun değil, bu kadar. Emekli adam zar zor geçiniyor işte. Kirada oturuyorum. 4500 lira.
Kira oranları çok aşırı derecede arttı. Yani çalışan çalışmayan insanlar hakkında ev sahipleri ya da ev sahiplerinin yakınları artık sadece kendilerini düşünür oldu. Yani diğer insan, bu insan kaç çocuk okutuyor, nasıl çalışıyor, nasıl geçiniyor, bu konu hakkında hiçbir fikirleri bile yok. Benim evim var, 3 tane evim var, 4 tane evim var. Ne kadar kira alabilirsem karşımdaki insanın evi var mı, nasıl geçiniyor, yani ne zorluklarla çalışıyor. Bunu düşünmeden kendi çıkarlarını, kendi hayatlarını daha bir tık lükse taşımak için yani karşıdaki insanların hiçbir duygularını umursamadan kiralara artış yapıyorlar.
Arkadaş benim de kiracım var. Şu durumda 2,5'a oturuyor. Sincik yaptı burada 2,5. 750 liraya oturuyor diyor. Çocuk oku diyor diye acıyorum. Şeker hastasıyım ben, yiyorum. Mesela 3 ay 2 ay parasını almıyorum, öyle oturuyor. Hayrıma oturuyorum bir yer. Bir nevi para almıyorum yani, alıyor gibi görünüyorum da almıyorum. Vallahi ev sahiplerine vicdan versin. 15 liraya 20 liraya kira olmaz. Adam asgari ücrete oturuyor. 20 liraya kira veriyor. Buna Allah yardımcısı olsun. Mesela 20 lira kira veriyorsa vergisini fazla alsın. Ben 2,5 lira 1,5 liraya oturtuyorum, yeri geliyor.
Ne düşünüyorum? Kira bildiğiniz malum üzerinize çok fazla. Biz düşünsek de bir şey Elden gelmiyor maalesef. Yok, ev sahibiyim. Ama burada da tabii ev sahiplerini de düşünmek lazım. Bazı ev sahipleri de o kirayla, aldığı kirayla da geçinebiliyor. Burada acilen bir devletin bir müdahale yapması gerekiyor. Daha çözüm odaklı bir şey yapması gerekiyor.
Valla kira konusunda çok artıyor. Ekonomi çok yükseklerde gidiyor. Yani ekonomi bir anında düşmesi lazım biraz yani kira konularında. 12 bin lira kira veriyorum yani sıkıntı yaşıyoruz yani öderken. Ev alsam ondan iyi. Bankaya ödesem daha mantıklı yani. Geçinemiyoruz ama ne yapacaksın? Yetiştirmeye çalışıyoruz.
Hiçbir sözleri birini tutmadı ki yavrum. Vatandaş sürünüyor abi. Bir tane ekmek aldım 35 lira. 36,5 lira hatta. Yani ne kadar emekliye veriyor 12,5 lira zam. Bu yazık, günah, ayıp. Yani ben şahsen hükümet olsam istifa ederim hemen.